Sana senin gibi bir insana değer vermişim, tamam mı?
Düşüreceğim ben seni yavaş yavaş. Yavaş yavaş düşüreceğim.
Uzak dur benden. Uzak dur.
Sen uzak dur benden.
Uzak dur.
Ne yaparsın?
Kapa çeneni.
Saldırır mısın?
Sen evet saldırır.
Evet saldırırım, var mı?
Çok gördüm senin saldırılarını.
Evet saldırır.
Evet gördün, gözlerindeki korku zaten anladım.
Olduğunu biliyoruz canım. Tamam mı?
Anladın mı?
Senin ne olduğunu çok iyi biliyoruz.
Siyah uyarım var, gaza gelme.
Ne?
Biz senin ne olduğunu çok iyi bildiğimiz için gözlerini öyle pörtlete pörtlete konuşma.
Cansel gaza gelme.
Hiç etkili değil.
Onunla Emre konuşuyor kız. Gözü böyle aç.
Hiç etkili değil yani. Boşuna yapıyorsun.
Kurbağa gibi.
Hayırdır? Ne zannediyorsun sen kendini? Sensin kızım. Orada adayın yokken buradan tıpış tıpış. Ay hamur kırayım bilmem ne. Asıl senin içinde Emre ukde kaldığı için gidip Emre'yi hala... Sen Emre'den hoşlanıyorsun.
O yüzden Emre ile ilgili her konuya ben sazan gibi balıklama atlıyorum.
Sen Emre'den hoşlanıyorsun. Sen kapa çeneni.
Ama bir dakika.
Öyle değil mi?
Sen ondan hala hoşlanıyorsun.
Öyle değil mi canım? Öyle değil mi?
Buna da adım gibi eminim eser yokken onun yaptığı mantıdan faydalanarak Emre'nin gözüne girmeye çalıştın. Bu bir, tamam mı?
Ne alaka?
İkincisi de eser yok. Bana diyen sensin.
Bayağı, bayağı bir attın yani.
Attım.
Olur mu?
Attım.
Beni oraya kötülemeye
Yok yani.
Attım.
gitmiş.
Vallahi nişanlı mışanlı kızı ben var ya şuradan şuraya gitmeyin.
Bayağı attın Mehtap. Çıtayı çok yükselttin bence, sen sus.
Ben şimdiye kadar yalan hiçbir şey hissetmem. Hiçbir şeyi hissetmem. Hissetmediğim bir şey de söylemem. Bu benim hissettiğim ve bu çıkacak ortaya.
Ama şimdi nişanlı burada ve Eser orada.
Bak ayağına, bak nasıl sallıyor. Niye düşünüyor zannediyorsun bu kadar?
Niye biliyor musun?
Ya
Sinirlenince ayağını hep
Ben
Allah aşkına yürü ya.
sallıyor.
niye ayağımı sallıyorum?
Niye sinirleniyorsun?
Bu ayak dikkat et de sana gel.
Geçen gün burada mikrofonları çıkarıyoruz. Bak kızlar çıkarıyor, erkeklerden de Aykut'un gelmesini bekledi.
Dışarıyı mı taşıyalım buraya?
Taşıyayım dur mikrofonları, sen taşımayı çok seversin.
Evet.
Rabia da hani dışarıda sevmiyormuş ya Aykut'u. Ya da bilmem ne Gökhan'ı sevmiyormuş falan yaptın ya böyle.
Gökhan'ı.
Mikrofonları herkes bırakmış. Aykut'un yanında dikiliyor. Aykut'un yanındasın ama orada gösteriş için yanındasın, tamam mı? Mikrofon bırakılmış etmiş, gitsene gitmezsin. Niye biliyor musun?
Niye gideyim?
Gözün köşedeydi. Köşeden Gökhan'ın geleceğini biliyordun.
Aykut orada.
Sen oradan o köşeden çıkacağını biliyordun.
Ya sen nasıl kadınsın ya?
Gördük. Yalanın varsa buradan eve gitmeyeyim.
Kızım annesin bak, yapma.
Böyle evet anneliğimden girme istersen, bu anneliğimle alakalı değil, senin yalanlarınla alakalı.
Abartma. Abartma. Hani senin de kızın var, abartma.
Aykut'un yanındasın. Aykut'a bakmıyorsun bak. Aykut'un yanındasın böyle.
Gökhan'ı mı gözlüyor?
Gökhan geçti. Gökhan'ın arkasına bakıyor hala. Aykut burada. Ben seni 2 senedir tanıyorum Ayça, seni kimse anlatmasın bana.
Başka hiçbir şey söylemiyorum. Hiçbir şey söylemiyorum.
Seni kadar bir insan görmedim ama tribünlere oynama yani. Gözümle gördüm diyorum ya. Ne yalanı söyleyeceğim ya.
Bunun yanında bunu yapıyorsun. O kız da öyle zannediyor.
Ne yalanı söyleyeceğim ya.
Hazal'la Semih'e yaptığını yapıyorsun.
Rabia'yı dün karıştırdın ya, içeride seviyor ama dışarıda sevmiyor.
Sakın yapma. Sakın benimle konuşma.
Acaba dışarıda sen ne yapıyorsun?
Sakın benimle sakın muhatap olma.
Hayır, kimsenin dışarısını içeriye taşıma, taşırım yani.
Sakın benimle muhatap olma.
Ne oldu? Gökhan için ağlıyordun burada haftalardır.
Yazık.
Ha? Parmak izi bastırdım, hediyeler aldım.
Çok yazık. Sakın.
Öp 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 Gökhan'ı.
Evet.
Ondan sonra bir kız.
Yalan söylediğin için, anladın mı?
Ya ne yalanı söyleyeceğim ya?
Ben olsa zaten söylerim.
Sen ağzınla itiraf ettin Aykut'u kullandığını.
Kimseden korkmam.
Ne konuşuyoruz?
Evet öyle söyledim. Sana ne?
Ne konuşuyoruz?
Ben artık muhatap olma.
Sen Aykut'u kullandım diye defalarca konuştun.
Benle ne içeride ne dışarıda. Bir daha sakın muhatap olma.
Aykut adam yerine Da küçük düşürdüğün adamı, yerdin adama şimdi diyorsun ki Aykut, ay Aykut, Aykut. Senin bu işte Gökhan'a ağlamaların gibi yalan.
Gördün mü söylediği yalanı?
Ay gideceğim, beni eleyin ben gideceğim. Yalandan aşıklarla gelme bana ya. Dışarıda Ayça ile Aykut yayınları var. Kimsenin haberi yok.
Neden var? Neden var?
Bilmiyorum nasıl var, nasıl oluyor işte, nasıl
Ha,
Ben programa girmeden önce de vardı.
oluyor? Algı, algı.
algı.
Ceyda'yla da var, Melis'te de var. Ne olacak?
Var. Bana nedense seninkiler gelmiş.
Yediremiyor musun kendini Aykut'la olabilmemi?
Hı hı. Hı hı. Sen ne zaman Aykut'la birlikte oldun?
Çünkü Aykut seni istemiyor değil mi? Bir çocuğun var, evlilik geçirmişsin.
Sen ne zaman Aykut'la birlikte oldun?
İstemiyor seni, o yüzden mi?
Sen de çocuğun var. Aa, pardon da sen de evlilik geçirmişsin.
Benim çocuğum yok. İkincisi canım. Onur da seni istemedi değil mi? Ya kıyamam.
Olmayacaktı da niye çağırıyordu acaba? Biz arkadaşız, hiçbir zaman da yola girelim demedik ki.
Kıyamam. Geçen sezondan da seni kimse istememişti.
Hı hı. Bu kadar mı çok koyuyor?
Zoruna gidiyor değil mi? Anca böyle kötü kadın oynarsın sen bu evde.
Haklısın, sen de Gökhan'ın çağırıp çağırıp kapıda kaldın.
Sen anca burada kavgacı bir kadın olabilirsin.
Hı hı hı.
Aşk yaşayamazsın.
Evet yaşayamam ama yalandan değil, senin gibi palavradan değil, tamam mı?
Yaşadığın aşkta Murat abi gibi biriyle yaşarsın. Anladın mı?
Bir tane içeride bir tane dışarıda yaşamam ben.
Öyle bir adamla yaşarsın yani.
Bir tane yaşıyorum, tam yerinde yaşıyorum.
Evet. O da olmuyor.
Harbiden. Hı hı.
Bir tane içeride bir tane dışarıda derken.
O bir tane içeride sever, bir tane dışarıda sever.
Dışarıdaki hani sevgilisinin yanına gitti ya burayı terk edip.
Allah Allah. Bir kere nişanlısı için, sonra sevgilisi için.
Şu benim hani...
Ama içeride...
Evet, bu görüntüleri izlediniz. Devamı da var. Tahmin edebileceğiniz gibi. Ama başlangıcından itibaren ilk o şişeyi fırlatan tehlikeli cam koskoca şişe Ayça doğal olarak uyarıyı alıyorsun. Ve elbette Mehtap da alıyor. O da geri kalmayıp aynı şekilde karşılık verdiği için. Daha sonraki görüntüleri izletmiyoruz, izlemiyoruz. Şu an durumunuz ne, eski iki arkadaş mı diyeyim artık, tanış mı diyeyim, ne diyeyim size?
Hiçbir şey.
Öyle mi?
İstemiyorum ya Mehtap ya ben. Bu kadar basit.
Böyle hep bir böyle alttan laf sokmaya devam ediyorsun. Derdin ne senin benimle? Yani konuyu bilmiyorsun demin, Duygu'yla aramızda bir laf sokuyorsun falan. Hayırdır?
Kaos yaratmaya çalışıyorum. Sen de oltaya geliyorsun. Gelme o zaman.
Şurada bir saattir Duygu'yla güzel bir şey anlatmaya çalışıyorum.
Çalıştım ama olmadı, anlamıyorsun.
Gelmişsin, ne diyeceksin, bunu mu diyeceksin? Sana ne?
Mehtap bir şey söyleyeceğim.
Tövbe tövbe. Her şeye salça olma.
Sen seni ilgilendirmeyen her şeye muhalefet olmayı iyi biliyorsun.
Orada taraf tutuyorsan orada kal. Benle samimi, iyi konuşmaya çalışma.
Anladın mı? Ay sen kimsin seninle samimi olayım?
Buna fırsat vermeyeceğim.
Seninle iyi olmaya çalıştım falan mı sanıyorsun?
Anladın mı? Bu saatten sonra haddini bileceksin sen.
Yo bilmiyorum.
Bileceksin.
Bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum.
Bileceksin.
Murat da herhalde sana zorunda olduğu için çağırdı.
Bilmiyorum, bilmiyorum. Bilmiyorum.
Şu haline bak.
Bilmiyorum.
Senin kaç yaşında bir kızın vardı?
Sus, kapa çeneni yeter. Liseyi bitirip buraya koca aramaya geleceğine git üniversite oku biraz. Kaç kere söyleyeceğim sana ya. Kafana vura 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 bunu öğretecek miyim ben?
Ben okulumu zaten okuyorum ki.
Allah Allah. İşte evlenmek istiyorum, 5 tane çocuk yapacağım.
Bak!
Utanmıyor musun? He?
Sana ben bir şey söyleyeyim mi yavrum?
Utanmıyor musun? 5 tane çocuk.
Bak beni iyi dinle.
5 çocuk için yaşım müsait değil.
Beni iyi dinle, beni iyi dinle.
Bünyem müsait olabilir.
Beni iyi dinle.
Ama ayıp. 5 tane çocuk istiyorum.
Sana bunu yapmaya çalışıyor. Sana bunu yapmaya çalışıyor.
Terbiyesiz ya.
Sana bunu yapmaya çalışıyor. Bir dakika. Sana bir şey söyleyeceğim.
Tepemde bağırma. Seni dinlemiyorum.
Senin tek yaptığın şey dedikodu yapmak.
Tepemde bağırma.
Dedikodu. Yapma! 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 Yapma!
Yapma. Yapma.
Bile.
Açıklamama izin vermiyorsunuz. Sonra Aycan sinirlenince sinirlendi oluyor. Benim yapım sadece Gökhan'a karşı değil, herkese karşı böyle anlatmama izin vermiyorsunuz.
Gelmese ne olacak Rabia? Gelmese ne olacak Rabia? Gelmedi de ne oldu Rabia?
Ya bir izin ver, izin ver.
Bak ayıcık geldi.
Tamam bağırma.
Sussun o zaman, bir es verin.
Gelmedi.
Bağırma ya, bağırma tamam sus.
Es verin ya.
O zaman Gökhan deme önde arkada, beni de kendin gibi gösterme.
Es verin ya. Evet abi. Evet. Es verin. Bu başlarım ya, konuşmama izin vermiyorsunuz. Ondan sonra şöyle kız oraya üzgün üzgün geldi.
İzin vereceğiz ya.
Ne oldu dedim. Bana dedi Ayça ile konuşuyor diye.
Bana bak, bu kız daha dün gelmiş, beni senin gibi zannediyor. Saçma sapan yerlerde ortuk ortuk şımarık çocuklar gibi. Bu ne ya? Yeter artık, çocuk eğlendirmiyorum ben burada. Benim karakterim hakkında herkes haddini bilecek. Ben geçen sezonda buradaydım. Kime bakacağımı, kime bakmayacağıma ben karar veririm.
Saf işte bu da
Allah Allah ya.
Allah ben akıllanmam.
saf. Ben bin kere safsın dedim.
Ne yaptın? Allah'ım ya.
Arkamdan iş çeviren insana ben akıllanmam. Ben akıllanmam.
Hayır ben Mehtap'la küsünce Mehtap'la yakın oluyor, anladın mı hayatım?
Ben bu evde dünyanın kazığını yerim, gene akıllanmam.
Madem Mehtap yanlış bir insansa Mehtap'la kendin de arkadaş olmayacaksın.
Ha.
Mehtap'a bu zamana kadar yanlış bir
Anladın
Anladın mı?
insan dedi mi?
mı? Anladın mı?
Hayır.
Mehtap'a bu zamana kadar yanlış bir insan dedi mi?
Mehtap'ın açığını bana söylüyorsan, Mehtap'ı hakkında hani bir uyarı da bulunuyorsan bana karşı, ben Mehtap'la küsken Mehtap yanına alıp ay Mehtap bir günde 2 dakika içinde yapmayacaksın. Ben Mehtap'la şimdi yine sorunumu çözdüm. Yine arkadaşlığım devam ediyorken de arkadaşlığını bozmaya yelteniyorsun şimdi. Demek ki benim Mehtap'la aramı bozup sen Mehtap'la bir olup bir şeyler yapmaya çalışacaksın.
Ben zaten Rabia, ben zaten bu konu hakkında konuşacaktım.
Yaptı sabahta. Şimdi jetonum düştü benim.
Benim anlatmak istediğim şey, Mehtap'ın izin vermeyip benim anlatmak istediğim şey şuydu.
Anlatma sen. Gelsin kendi anlatsın.
Seni ilgilendirmez.
Seni de dinlemek istemiyorum.
Seni ilgilendirmez. Şu an ben konuşuyorum.
Tamam mı? Bu konu benimle alakalı bir konu.
Şu an ben konuşuyorum.
Senin konuşmana müsaade etmiyorum.
Bak Mehtap, şu an ben konuşuyorum diyorum sana.
Git kendi şeyinle ilişkinle falan ilgilen.
Ya kes sesini ya.
Arkadaşınla ilgilendiğin kadar ilişkinle ilgilenseydin şimdi daha iyi olmuştun.
İlgileniyorum ben zaten ilişkimle, tamam mı? Şu an zaten iyi, sen merak etme.
Bütün gün Aycan'la ilgileniyorsun. Bütün gün Aycan, Aycan, Aycan derdine düşmüşsün. Onay onay bilmem ne dertlerine düşüyorsun ama sen git de bir Semih'le ilgilen.
Ya senin işine nasıl yara olmuş ya?
Bak daha ağzını kapatır kapatmaz başkasını düşünüyor.
Ben sevgilimle de ilgileniyorum.
Laf soka soka bir haller oluyorsun.
Sevgilimle de ilgileniyorum, tamam mı? Sen o içini rahat tut, tamam mı?
Tabii canım. O yüzden ağlıyorsun burada mutsuzum mutsuzum diye.
Ben sevgilimle de hiç... Bak eski konuları açma, benim canımı sıkma Mehtap.
Önce kendi işlerine bakacaksın. Semih'le mutluluktan uçuyorsunuz zaten.
Ya.
O yüzden 3 haftadır adlit birinci geliyor.
Uçtuğumuz, işte birinciyle oynamıyoruz, anladın mı?
Tabii. Tabii.
Uçtuğumuz zamanlar da oldu, böyle zamanlar da oluyor.
Evet, Şahin haklıydı.
Daha iyi günler de olacak, anladın mı?
Şahin haklıydı. Tabii ki çiftlere birincilik kalkınca kavga edersiniz.
Anladın mı?
Şahin haklıydı.
Ya bir kes sesini Allah aşkına. Şu an benim sevgilimle aramda kötü ayrılığa dair bir muhabbet yok.
Tabii. Tabii canım. Ya sus ya Hazal, git bir ilişkine bak ya.
Sen kes sesini ya.
Mutsuz mutsuz yaşıyorsun 2 aydır burada konuşuyorsun ya.
Ya Mehtap yeter artık bak ya!
Ağla ağla. Ağla.
Şimdi bugün bu güzelliğiniz boşa gitmeyecek, kırmızı odalarımız var.
Mehtap Hanım, pek hanım hanımcıksınız.
Bana mı geldi?
Ha? Özellikle mi böyle?
Tabii ki.
Gerçi çıktığın çocuğun öyle bir aşırı kıskançlıkları yok ama.
Giyindiğime özeniyorum. Onunla buluşacağım için evet Murat diyorum.
Duygucum.
Ben Murat asla yani onunla dahi ismim bir arada kullanılsın istemiyorum.
Diyemezsin zaten canım.
Tamam, o geçti zaten.
O denli itici bana.
Allah Allah, hala Murat asla diyor ya.
Ben Serhan diyorum.
Kadın sana hangi aday çağırır diyor. Sen diyorsun ki Murat'la ikimizin adı yan yana sayılmaz.
Sen ne?
Bir daha yan yana duymak istemiyorum.
Benim konuşmamı bir daha benim konuşmamı bir daha.
Yan yana zaten isminiz geçmeyecek. Bu saatten sonra isimleriniz yan yana geçmeyecek.
Ay!
Dikkat et. Bir daha uyarmayacağım seni. Hareketlerine dikkat et.
O benim konumu ilgilendiriyor. Kendine gel be.
Cümlelerine dikkat et. Bir daha ağzından Murat lafı çıkmayacak.
Kendine gel. Bir daha soruyorsa cevap veririm. Kendine gel.
Çıkmayacak. Sana çağıracak adayı soruyor.
Kendine gel.
Yan yana ikimizin adı geçmez.
Kızım kendine gel bak.
İkimizin adı daha yan yana geçmez.
Finalden sonra konuşma Murat bilmem ne. Kendini gösterme.
Vır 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 boş boş laf konuşuyor.
Kendi kendine prim yapma be. Kendine gel.
Terbiyesiz ya. Ya hala şunu aksedemiyor kafan değil mi? Bunu aksedemiyor.
Bak
Biz tanışma yolundayız. Bir şey var. Hala Murat demene ben anlam veremiyorum Duygu.
bak bir şey bak. Bir şey soru soruluyorsa bana yan yana ismimin anılmasını istemiyorum diyebilirim. Bana final günü niye soru soruldu? İkisinin de ismi yazıldı.
Kadın sana Murat demedi ki zaten.
Seni yazıyordu. Söyledi. Söyledi, kendine gel.
İki lafından biri Murat da Murat, bıktım ya.
Ay ya prime oynuyorsun be Mehtap.
Artık öğren şunu.
Prime oynuyorsun.
Bitti. Bitti canım benim. Bitti.
Sesini kes. Sesini kes.
Murat devri sende bitti. Bak elimde tabaklar var, sinirlendirme beni.
Sesini kes. Bak sesini kes, seni mahvederim.
Kesmeyeceğim. Sen Murat dedikçe ben kesmeyeceğim.
Seni mahvederim. Sesini kes.
Nasıl mahvedeceksin?
Seni mahvederim bak sesini kes.
Nasıl mahvedeceksin?
Sesini kes, ne sorulduğunu bana soru sorulursa cevap veririm, tamam mı? Bunu sana danışmayacağım. Sana danışmayacağım.
Bir daha Murat'la ismin yan yana geçecekmiş gibi konuşursan seni bu şekil böyle mahvederim seni.
Kendine gel. Mehtap bak. Sana ben bir şey söyleyeyim mi? Kendine gelsene.
Bir daha Murat demeyeceksin. Beni anladın mı?
Final günü bak.
Hiçbir şekilde ağzından Murat lafı çıkmayacak.
Final günü bak. Final günü bak.
Bitti. Ya bunu kabul et ya da bunları çekeceksin.
Ne diyor bak?
Mehtap iyice çığırından çıktı, artık onun haddini bildirmemiz lazım arkadaşlar.